4D Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Bu kanalın kapanma riskine karşılık yeni bir yedek kanal açmıştık. Bunun linkini hemen açıklamalara bırakıyorum. Öncelikle buna abone olursanız sevinirim. Bu kanalımıza da abone olmadıysanız <clears throat> abone olun. Dünden beri çok sorulan bir soru vardı. Geriye dönük ödeme ne kadar alırız diye. Ortalama bir hesap yaptım. Tabi hesap 3 aşağı 5 yukarı kayabilir. Bu tamamen ortalama benim yaptığım bir hesaptır. Buna hep birlikte bakacağız. Yalnız bu hesaplama 1-1-2021'den geçerli olmak üzere kurumunda daha önce hiç toplu iş sözleşmesi yapılmamış 119 TL brüt yevmiye alan ile çalışan bir işçinin ortalama geriye dönük ödemesidir. Yani mesela Tapu Kadastro, Göç İdaresi, İşkur gibi bizler hiçbir toplu sözleşmeye dahil olmadık. Hiçbir zam almadık. İkramiyeleri almadık. Böyle işçiler için geçerlidir. Bu hesaplamada Kasım ayında Yüksek Hakem Kurulu bitmiş ve hiç zam alamamış işçi için olan geriye dönük hesaplamalıdır. Yeni brüt 4816 TL. Küsuratları hesaplamıyorum arkadaşlar. Eski brüt 3577 TL. 8 ay üzerinden hesaplama yapacağım. Yani bizler Kasım ayında bittik ama 1-1-2021'den hesaplanacak. 1 Ocak'tan. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Hani bu 9 ay falan da olabilir de ben ortalama bir 8 aydan hesaplama yapacağım. Aradaki fark aylık brüt 1239 TL. 1239 TL çarpı 8 9912 TL brüt yapar arkadaşlar. 9912 TL'nin %20 vergi diliminde neti 6343. Yani arkadaşlar yol, yemek, sosyal fark ve ikramiye ödemesi olmadan bu aradaki brütten 6343 TL net %20 vergi diliminden zaten cepte oluyor. İkramiye 10 gün olan yerlerde 30'a çıkarıldı. Yani 5-5 yerine 15-15 30 alıyoruz. Bunun bir tane 15'ini alamamış olduk. Bu durumda 15 günlük ikramiye bu ödeme içinde eklenir. Ben burada 1800 TL hesaplama yaptım ama burada bir yanlış yaptım. Çünkü zaten 5 günlüğü almıştık. Ama tabii ben diğerlerinden kestiğim için yine ortalama böyle olacak. O da yaklaşık ortalama 1800 TL yapsa yol, yemek, sosyal yardım farkları olmadan 8143 TL der. 15 günlük ikramiye dahil. Sosyal yardımda daha önce hiç almadık biz arkadaşlar, böyle kurumlarda çalışanlar. Hiç almadığımız için %20'lik vergi diliminde bu 350 TL sosyal yardım üzerine zamlar uygulanır dendi ya. Bu da %20 vergi diliminde ortalama 160 ile 200 TL arasında 8 aylık bir sosyal yardım eklenir. Bu hesaplamayı da 160 TL'den ekleme yapalım minimumdan.
160 TL çarpı 8 1280 TL yapar. Arkadaşlar burada şunu da söyleyeceğim. En son bu videonun sonundaki yapmış olduğum toplam net elimize geçebilecek olan miktardan 8 aylıkta 160 TL'den sendika kesintisi geriye dönük alınır. Yani oradan da 1280 TL düşersiniz. 8143 TL çarpı yani artı 1280 TL, o çarpıyı yanlış koymuşum. 9423 TL yapar yol yemek hariç. Yol yemekte ortalama 180 TL arttırmış olsa ki daha fazla artış olur. Çünkü hiç TİS'i olmayanlar da günlük yol yemek brüt 8,5 TL alıyordu. Ama biz yine de en düşük olasılıktan hesaplayalım. 180 TL artı çarpı 8 artı 9423 TL 10.863 TL yapar. Ortalama yapmış olduğum bir hesaplamadır arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı değişir. Ve demin de söylediğim gibi hiç toplu sözleşmesi olmayan kuruma ait. Bu 10.863 TL'den 1200 TL'si de 1280 TL'si de aidat'a düşülür. Arkadaşlar ben bunun minimumdan hesaplama yapmaya çalıştım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.